Baby Maxi'den herkese merhabalar. Sinevo ile doğallık herkesin hakkı dedik. Bu yüzden bir alana bir bedava kampanyası başlattık sizler için. Doğal kişisel ve ev bakım ürünleri ile aileniz için %100 doğal bir dünya sunuyoruz Sinevo ile. Değerli takipçilerimiz, çocuğunuz için en doğal koruma bu natürel ürünleri göstereceğiz sizlere. %100 doğal bebek köpük şampuanımız, doğal emzik biberon temizleyicisi, doğal güneş losyonu, doğal bebek ve çocuk için çamaşır sabunu, doğal yedili fitokompleks şampuan, doğal lavanta yağlı ve zeytinyağlı doğal sıvı sabunumuz, doğal bulaşık sabunumuz, doğal yüzey temizleyicisi ve doğal çamaşır sabunumuz. Lavanta yağlıdır bu da. Değerli takipçilerimiz, kampanyadan yararlanmak istiyorsanız mağazamıza bekleriz.